İvme ve ivmeli hareket. Birim zamanda gerçekleşen değişimdir. A ile gösterilir ve birimi metre bölü saniye karedir. V S son hız değeri, V sıfır ilk hız değeri olmak üzere ekranda gördüğünüz bağıntı ile hesaplanır. Türetilmiş ve vektörel bir büyüklüktür. Duran ya da sabit hızlı araçların ivmesi sıfırdır. Ekranda gördüğünüz ivme zaman grafiğinde yine grafik doğrularla çizilir. İvme zaman grafiğinde doğru altında kalan alan hızı verir. İlk çizimde cisim pozitif yönde ivmelenmiştir. İkinci çizimde ise cisim duruyor ya da sabit hızla hareket halindedir. Üçüncü çizim yani zaman ekseninin altındaki çizimde ise cisim negatif yönde ivmelenmiştir. Bu grafikte verilen ivme değerinin pozitif veya negatif olması hareketli cismin yönünü vermez. Hız değerinin bulunmasından sonra hız zaman grafiği çizilir ve bu grafik ile hareket yönü tespit edilir. Hızlanan cisimlerde ivme cisimle aynı yönde hareket eder. Yavaşlayan cisimlerde ise ivme yönüyle cismin hareket yönü zıt olur. Hızlanma pozitif yönde gerçekleşiyorsa ivme de pozitif yönlüdür. Hızlanma negatif yöne doğruysa ivme de negatif yönlüdür. Yavaşlamadaysa bu durum biraz farklıdır. Pozitif yönde yavaşlayan bir cismin ivmesi negatiftir. Negatif yönde yavaşlayan bir cismin ivmesi ise pozitif olacaktır. Sabit ivmeli hareket bağıntıları. Hareketli varlık durma pozisyonundan yani ilk hızı olmadan sabit ivme ile hızlanmaya başladığında aşağıdaki bağıntılar ortaya çıkar. Bu durumu örneklendirmek gerekirse araç durgun halden yani T sıfır anında ilk hızı sıfır olmak şartıyla harekete başlarsa ve A eşittir iki metre bölü saniye karelik ivme ile de hızlanıyorsa aşağıdaki durumlar gerçekleşecektir. Öncelikle hız değerlerine bakalım. Birinci saniye sonunda aracın hızı iki metre bölü saniye olur. İkinci saniye sonunda ise aracımız artık dört metre bölü saniye hızla hareket eder. Yine aynı koşullar altında birinci saniye sonunda aracımız bir metre yol alır.
İkinci saniyenin sonunda ise başlangıç noktasından ikinci saniye sonuna kadar alacağı yol dört metreye çıkar. Hareketli varlık hareketine sabit bir ilk hız ile başlayıp sabit ivme ile hızlanmaya başladığında ise aşağıdaki bağıntılarla karşılaşırız. Bu bağıntılarda ivmeden kaynaklanan durum ile ilk hızdan kaynaklanan durumların toplanması beklenir. Örnek vermek gerekirse yine aracımız A noktasında yani sıfır noktasındayken öncesinden kendiyle birlikte getirmiş olduğu on metre bölü saniye hızı var. Araç bu noktadan sonra B noktasına kadar iki metre bölü saniye karelik ivme ile hızlansın. Birinci saniye sonunda denklemde değerler yerine yazılırsa aracın on iki metre bölü saniye hıza kavuştuğu gözlenir. İkinci saniye sonunda ise hızımız artık on dört metre bölü saniyedir. Koşullar aynı iken birinci saniye sonunda aracımızın almış olduğu yol miktarına bakalım. Yolumuz on bir metre olacaktır. İkinci saniye sonunda ise aracımızın alacağı yol yirmi dört metre olur. Yani o A noktasından B noktasına kadar alınan toplam yol artık yirmi dört metredir. Hareketli varlık sabit bir ilk hıza sahipken yine sabit ivme ile yavaşlamaya başlarsa neler olur? Aslında burada ilk hıza sahip dememize gerek yok. Bir aracın yavaşlayabilmesi için zaten başlangıçta bir ilk hıza sahip olması beklenir. Burada ilk hız değerinden ivmenin sonuçları çıkartılır. Araç A noktasına on metre bölü saniye sabit hızla geliyor ve bu noktadan sonra iki metre bölü saniye karelik ivme ile yavaşlıyor. Birinci saniye sonunda hız değeri ondan sekize düşecektir. İkinci saniye sonunda ise hız değeri altı metre bölü saniyeye düşer. Buna devam ederseniz aracın beş saniye sonunda durduğunu göreceksiniz değerli arkadaşlar.
Birinci saniye sonunda aracımız dokuz metre yol alır. İkinci saniyenin sonunda alacağı yol ise on altı metredir. Bu durumda ikinci saniye içerisinde almış olduğu yol yedi metreye tekabül eder. Yani giderek azalmaktadır. Totalde beş saniye sonunda eğer hesabı düzgün yaparsanız yirmi beş metre içerisinde yirmi beş metre sonunda durduğunu görebilirsiniz. Sabit ivmeli harekette konum zaman grafiklerine gidebilirsiniz. Artık bundan sonraki videomuzda sabit ivmeli harekette konum zaman grafiklerini çözeceğiz.